ifade edeceğim bir şey yoksa korkutmam lazım. Ve bizi seçmezseniz mahvoldunuz. oldunuz. Beş belediye kaybetmemek için yapılacak iş mi bu? Bunu bir yerden hatırlarız. Göbels, Hitler'in propaganda bakanı. İlk önce piramitlerden daha çok kömür dağıttık. Bütün Alman evleri ısındı. Otobanlar yaptık, bölünmüş yollar yaptık. Ve Hitler 3 çocuk sonra 5 çocuk dedi. İlk dönemi böyle geçirdiler. Sonraki dönemde bir slogan buldular. Ein Volk, Ein Reich, Ein Führer, Adolf Hitler. Tek millet, tek devlet, tek lider tanıdık geliyor mu? Rabia'mızda neler var? Bir tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Şimdi nereye geldik biliyor musunuz? Tayyip Erdoğan ne diyor? Domatesin fiyatından sana ne? Bir mermi kaç para biliyor musun? Ne diyorlar? domates. Ya düşünün be, düşünün. Bir merminin fiyatı nedir, düşünün. Bakın Göbes ne diyordu son evrede? Alman halkı aç kalmış. Diyordu ki, Alman çocuklarına tereyağı lazım değil. Ama büyük Alman toplarına güneş yağı lazım. Aynı noktaya getirdiler.